よこのままじゃダメなことたまに演じ
Merhaba efendim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Benim ismim İbrahim. Bu kanalın amacı Doskayo'nun nasıl büyük oyun firmalarını eleştirildiği gibi biz de kimsenin eleştirmediği mobil platforma bakacağız. Şu oyun nasıl? Oynanır mı? Oynanmaz mı? Yani biz de oyunun parasına göre değerlendirmek olmayacak. Benim bütçem çok kısıtlı olduğu için ve ayrıca üniversite sınavına gireceğim için bu sene paraları mobil platforma bakamayacağım. Yani paralı mobil oyunlara bakamayacağım için ben de ücretsiz mobil oyunlara bakacağım. Sizlere oyunun içindeki eksikleri bazı yorumlara belirteceğim. Ona göre oyuna puan vereceğiz, yorumlarına bakacağız, eleştireceğiz. Bazılarını öğrenebilirsek arka plandaki hikayelerini öğreneceğiz. Bazı oyunlar bildiğiniz gibi önce bilgisayara çıkar, sonra konsola çıkabilirse çıkıyor bazıları. Bazıları ise üçünü birden yapıyor, üçünü birden yapmaya çalışıyor. Bilgisayar, konsol ve mobil platformu çıkmaya çalışıyorlar. Bu oyunlar da var. Biz bu oyunlara mobilde oynanabilir mi, oynanamaz mı? Oyunlara bakacağız. Bugün sizlerle ilk videom olan Subway Surf'ü yapan firma SYBO'nun yaptığı ikinci oyun BRIM eleştireceğiz. Efendim BRIM bence tamamen SYBO'nun yaptığı <coughs> özür dilerim. SYBO'nun yaptığı bir oyun, <laughs> evet oyun ama size nasıl açıklasam onu bilemiyorum. Yani bu oyun paralı olsa size sadece şunu söyleyebilirim. Zaman harcamanız gereken oynamanız için tamamen yani oyuncu zaman harcatmak için yapılan her şey var bu oyunda efendim. Gereksiz boş görevler var. Grafikleri hakkında bir şey diyemem ki mobil bir oyuna göre güzel ve dikkat çekici grafikleri var. Sonra efendim düşmanla etkileşiminiz tuhaf. Yani ben alışamadım. Kontrolleri kolay, çok kolay. Subway Surfing kontrolleri tamamen aynısı. Ama hatalı bir kontrolleri var. Sonuçta çeşitlilik var ama çok kısıtlı bir çeşitlilik. Yani normalde gördüğünüz düşmanın mor, pembe, hatta renklerini geçin sadece renk çeşitliliği dudaklarında, gözüne ve ağzını açtığındaki içte bir değişiklik var. Yani düşmanlar tamamen aynı. Oyunda çok düşman çeşitliliği yok zaten efendim yani nasıl desem size normal katiller geliyor karşınıza, normal çıkan pembe adamlar. Uçan cikcikiler geliyor. Sonra katillerin kalkan tutan hali, zırhlı halleri falan var. Büyücüler var. Büyücüler etrafında bir kalkanla çıkıyorlar. Ve size ilk gördüğün kaçıp adam çağırıyorlar. Yani katilleri çağırdıktan sonra ise hepsini vurup büyücü tekrar vurduğunuzda kalkana gidiyor büyücü ve büyücü tekrar bir yere koşup tekrar aynı şey yapabiliyor. Sonra hırsızlar var. Genellikle mavi öz küreleriyle veya altlarındaki altın külçeleriyle gezerken çuvallıyla koşarken görebilirsiniz. Sizden kaçarlar.
Sonra ezeciler var. Ezici. Eziciler oyunda gördüğünüz en büyük düşman, mini boss diyebileceğimiz tarzı bir şey var. Elinde böyle kocaman bir çekiçle size vurup canınızı tamamen gidebiliyor. Yani direkt onu ölebilirsiniz. Yani oyundaki düşman çeşitliliği bu. Harita dizaynı güzel. <coughs> Gayet güzel. Öksürdüğüm için ya kusura kalmayın. Burada videoya bir ara veriyorum. Öksürdüğüm için lütfen kusuruma kalmayın. Son zamanlarda hasta olduğum için boğazım ağrıyor. O yüzden arada bir böyle öksürebilirim. Lütfen kusuruma kalmayın. Harita dizaynı bence güzel. Oyunun ileriki kısmında şey oluyor. Abi, kusura kalmayın. Bir de düşman çeşitliliğinde bir şey var. Söylemeyi unuttum. Eksik bir şey. Söyleyeyim efendim. Çağrıcılar. Çağrıcılar gördüğünüz kocaman dev kristaller. Ortasında göz olan. Bunlar da karşınıza bir 4, en fazla 4 veya 3 tane katil çıkartıyor. Bu katiller kalkanlı, normal veya zırhlı olabilir. Katil dışı hiçbir şey çağırmıyorlar zaten. Oyunun harita dizaynları bence mobil bir oyuna göre güzel. İdare edebilir. Oyunun çeşitliliği bir yandan da silahlara geçiyor. Gerçekten silah çeşitliliği var. Balta, kılıç, katana, büyülü sopa gibi şeyler var. Bunlar var. Sonra içlerinde kendi özellikleri olan var. Ama bu çeşitlilik de belli bir süreden sonra tekrara düşüyor. Silahların çeşitliliği. Çünkü şey oluyor. No Man's Sky'de bilenler bilir. Orada çeşitlilik belli bir süreden sonra aynı türlerin birbirine karışmış hali gibi oluyorsa burada silahların özellikle birbirine karışmış hali çıkıyor birbirinize. Karşısı tamamen öyle çıkıyor. Mesela bir pasif var efendim. Pasif şu. Siz düşmandan hasar yediğinizde oyun size şunu yapıyor. O kılıcın, yani pardon, baltanın pasifiyle düşmanlar düşen bir özel, cennetten düşen bir ışıkla zararsız hale geliyorlar. Bir de bunun siz dokunduğunuzda istediğiniz zamanda yapabildiğiniz hali olan var. Yani çeşitlilik bunlar. Duvardan koşmanız, duvarda daha uzun süre koşmanıza yarayan çeşitlilik var. Her türlü düşmanı katanayla tek hamlede almanı sağlayan bir pasif var. Sonra kombolarınızı ikiye katlayacak pasif olan silahlar var. Direkt tüm silahlara tüm düşmanlara tek atabilen büyücü pasif var. Zaten oyunda 3 çeşitli silah olayı var. Sıradan, nadil ve süper. Aynı zamanda oyunda tam 8 tane karakter var. Prens, <coughs> Elf Prensesi, sonra vahşi bir çocuk, ismini bile bilemiyorum. Atlas, sonra karşıda çıkan katillerin dişi şeytan hali var. Bir tane gök korsanı, Maymun Kral Wukong ve bir büyücü, büyü üstadı var. Büyü üstadı galiba.
Yani bunlar var. Pek bir şey yok. Çeşitlilik de yani. Mobil bunu bakın. Mobil bir oyuna göre çeşitliliği gerçekten güzel. Ama normal bir oyuna göre çeşitli dersek gerçekten az. Çünkü sürekli tekrar düşen bir çeşitliliği var. İleriki videolarda size daha güzel oyunları önereceğim. Daha güzel oyunlardan bahsedeceğim ve siz diyeceksiniz ki buradaki çeşitlilik buna göre daha fazla diyeceksiniz. Belki bana katkı vereceksiniz, belki vermeyeceksiniz. Belki videomu beğenmeyeceksiniz, küfür edeceksiniz, ana avratma küfür edeceksiniz. Belki ise haklı olduğumu savunacaksınız. Yani demek istediğim bu. Silah çeşitliliği sürekli tekrar düşüyor. Sonra karakterinizi kombine edebildiğiniz bazı zırhlar var. Sandık olayı var. 5 tane. Tahta, tahtanın yosunlu hali. Nadir buzlu sandık. Nadir buzlu sandığın sadece çivili hali. Bir de en güzel sandık var. Daha açamadım.